Sayın izleyenler, bugün Bafra'da termometreler 28 dereceyi gösterdi. Tabii ki hava böylesine güzel gidince, biliyorsunuz bu sene Eylül ayı da Ekim ayı da gayet sıcak geçti. Kasım ayındayız, hala havalar sıcak. Tabii ki bu birçok açıdan kötü ama insanlar için keyifli bir gün oluyor. Bugün hafta sonu da olunca insanlar cıvıl cıvıl Bafra'nın simgesi haline gelen Çetinkaya Köprüsü'nün yanındaki Sette Parkı'ndalar ve keyifli vakit geçiriyorlar. Kimi vatandaşlarımız piknik yapıyor, kimileri de sadece bu manzaranın keyfini çıkarıyor. Gelin onlarla biraz sohbet edelim.
Oturuyoruz burada. Hava çok güzel, mis gibi. Yani bu mevsimde, yani bu ayda böyle bir hava, yani ilk defa bu kadar çok güzel bir hava gördük. Yani öyle geldik bu tarafa dolaşırken dedik ya hava da çok güzel madem biraz oturalım. Öyle hazırlıksız geldik zaten, öyle biraz oturmak istedik. O şekilde evet, çocuklar da oynuyorlar.
Cumartesi gününü değerlendiriyoruz.
Evet, havanın tadını çıkarıyoruz.
Güzel hava değerlendirmeye geldik. Teşekkürler. Mis gibi, evet.
Suya karşı güzel bir manzara.
Manzaramız güzel, konumumuz güzel. Yani Bafra'mız bu açıdan çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Evet, misafirlerimiz Ankara'dan geldi.
Ankara'dan geldik. Evet, arkadaşlarımızı ziyarete. Su kenarı, mangal yapıyoruz. Hep beraber gayet güzel bir gün yani. Hava da güzel, sıcak.
Güzel temizlik yapılmış, her taraf temiz. Su da temiz görünüyor. Güzel bir hizmet. Evet, biz de keyfini çıkarıyoruz burada.
Afiyet olsun efendim. İyi keyifler diliyoruz.
Almina bak, televizyona çıkacağız.
Çok güzel hava, güneşli. Öyle.
Keyifli bugün buraya geldiniz değil mi?
Aynen, evet.
Keyfini çıkarıyorsunuz.
Evet, Keyfini.
Bafralı mısınız?
Evet, ben Bafralıyım. Ablam Samsun'dan misafir olarak geldi.
Güzel havayı da bu şekilde değerlendiriyorsunuz.
Aynen, bir pikniğe çıkalım dedik.
Şimdi Samsun'dan gelen misafirimize bir mikrofon uzatmak istiyorum. Tabii ki Samsun'un denizinin yerini tutmaz. Ama bizim de nacizane bir ırmağımız var burada ve güzel bir settemiz var. Nasıl buldunuz burayı? Keyifli mi şu anda burada olmak? Nasıl?
İnanın gerçekten ben Samsun'da bakayım 31 yıllık evliyim. 31 yıldır 30 kere denize gitmemişimdir. Ama buraya her geldiğimde Benim çocukluk anım, her şeyim çok güzel burası gerçekten.
Başka bir keyif alıyorsun.
Evet, başka bir keyif alıyorum. Bir de demin kız kardeşimle söyledim ki, kızım dedim, ben gelin olduğumda buradan beni geçirmemişlerdi. Ölmeden dedim gelinliği giyinip buradan geçeceğim dedim. <laughs> Ama gerçekten insanın içinde kalıyor.
Bambaşka bir anı sanırım.
Şurası bambaşka bir anı gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Bafra'dan çıkan her gelinin de muhakkak taş attığı bir yer.
Çok güzel. Şurası çok güzel. Ben burayı görmeden asla gitmem her geldiğimde. Gerçekten çok güzel. Yani bunlara katkısı bulunan hani belediye başkanımız illaki Halit Bey, hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten kimlerin katkısı olduysa şuradaki şeyin, settenin alanı çok güzel. İnşallah şuradaki şey de olursa piknik alanımız orası da çok güzeldi. Şimdi o da yenilik olunca inşallah oraya da geleceğiz.
Böyle bir hava bulunur mu?
Evet, yazdan kalma bir hava gerçekten süper. Süper, evet, çok güzel hava. Bu ayda gerçekten güzel bir hava. Oturacak, sohbet edecek bir hava.
Siz de geldiniz aile buraya.
Güzel. Aynen. Biz de ayrıca geldik.
Çaylar koyulmuş orada, değil mi?
Ay, <laughs> evet. Geç kaldınız, kaynanan sevmiyor, ne yapalım? <laughs> Yoksa bir çay ikram ederiz size ama.
Afiyet olsun efendim. Oh, mis gibi siz tadını çıkarın.
<laughs>
Var yani.
Buralı mısınız?
Biz buralıyız yani.
Buralısınız.
Buralı.
Daima geliyor musunuz böyle güzel günler?
Tabii tabii her hafta geliriz böyle, piknik yaparız, oturuyoruz.
Çayınızı yapıyorsunuz.
Çayımızı, pikniğimizi yapıp gidiyor kapıda. Muhabbetimizi diyor. Çok iyi.
Şahane.
Buradan bir belediye başkanımıza bir mesaj göndereyim. Gerçekten böyle yerler daha gerekli buralar. Daha fazla olması lazım. Gerçekten çok az burası. Ben kendim yurt dışında yaşıyorum. 2 ay önce geldim. Burası cıvıl cıvıldı. Buraları almıyor. Gerçekten karşı taraf, öbür taraflarda böyle olması lazım ki Bafra'mıza biraz şey katsın. Canlılık, güzel temizlik bir yer katsın.
Buradan da bu mesajları yetkililere iletmiş olalım.
Evet, yetkililere gönderelim. Evet yani. Yani
Siz neler söylersiniz hanımlar? Siz nasıl hissediyorsunuz? Geliyor musunuz buraya?
Biz de 2 ay önce gelmiştik. Çok güzeldi buralar. İyiydi, güzeldi. Gene geldik. Hava çok güzel, şansımıza iyi. Memnun kaldık.
Daha yeni geldik ama güzel yani. Hava da güzel.
Güzel semaver yakıyorsunuz.
Tabii ki. Semaver yakacağız, içeceğiz.
Semaver yakacağız Allah izin verirse.
Olmazsa olmaz değil mi? Bu güzel
Evet.
Olmazsa olmaz, evet.
manzaraya karşı.
<laughs> Aynen.
Evet, aynen. Şeye karşı Evet.
Suyunuz çok güzel. Muhteşem. Buralı mısınız? Bafralı mısınız?
Ben buralı değilim ama eşim buralı.
Siz buralısınız.
Bafralıyım ben, evet.
Ben de Havzalıyım yani. Sonuçta uzak değil yani.
Havzalısınız.
Burada memurum.
Ne güzel. Sık sık geliyor musunuz siz?
Genelde geliyor. Genelde geliyor.
Bafra'da zaten tek nefes alacak yer burası.
Daha önceden nereye gidiyormuşuz diye düşünüyoruz şu anda. O kadar çok geliyoruz ki.
Öyle mi?
Yani <laughs> şimdi önceden nereye gidiyormuşuz diyoruz.
Değil mi? Daha çok ihtiyaç var sanırım böyle alanlara.
Tabii ki daha çok. Evet. Daha uzun bir öncesinde olsa daha güzel de olurmuş yani. Ama bundan sonra zaten hükümet konağı da yeri belirlendiği için daha daha güzel olacaktır bu saatten sonra tabii.
Yani yapandan Allah razı olsun.
Efendim, o zaman size şimdiden çayınız afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Demlendikten sonra bekleriz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun. <laughs> Bereketli olsun. Ne topluyorsunuz?
Teşekkür ederim. Şifalı ot topluyorum.
Nedir bunların ismi?
Ebe gümeci.
Ebe gümeci. Bu nedir?
Bu da efelek dediğimiz ekşi pancar diye geçiyor Giresun'da.
Efelek. Aa evet. Siz bunları biliyorsunuz.
Hı hı.
Geldiniz buradan topluyorsunuz.
Şifa niyetine topluyorum böyle arada geldikçe temiz yerlerden.
Ne güzel. Bu güzel havada siz de doğadan faydalanıyorsunuz bu şekilde.
Çok şükür, çok şükür.
Çok güzel. Peki neye faydası var bunların?
Her türlü iltihabi hastalıklara faydası var.
Hı hı.
Mesela grip olduğunuzda boğazınız, bademcikler şiştiğinde, işte eklem romatizmasına, kadın hastalıklarına falan hepsine faydası var.
Güzel.
İltihap giderici çünkü.
Hı hı. Bunu biliyorum. Bizim orada hatta bunun böyle sarmasını falan olarak da yapıyorlar. Birçok şeye de faydası var galiba.
Ben de bunu geçen yıldan beri yapıyorum.
Onu neye kullanıyorsunuz?
Bunu ben şeker hastasıyım, aynı zamanda tansiyon hastasıyım. Şekeri düşürüyor, dengeliyor.
Aa, ne güzel.
Bu da öyle. Bir de ısırgan toplayacağım birazdan.
Vallahi şahanesiniz. Siz şifayı doğada bulmuşsunuz.
Aynen aynen.
O tebrik ediyorum.
Belediyeden de Allah razı olsun. Burayı güzelce biçmiş, temizlemişler sağ olsunlar belediye başkanımızdan.
Hı hı. Çok güzel.
Allah razı olsun.
Şifalı otlar da ortaya çıkmış. Siz de onlardan faydalanıyorsunuz.
Çok şükür. Evet, topluyorum.
Efendim afiyetle tüketin inşallah, şifa olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Sağ olun. Toplanmış burada ne güzel mis gibi.
Evet, eşim şey oluyor, yeşillik topluyor buraya geldiği zaman. Bayağı hafta sonları stres atmak için iyi oluyor yani bayağı.
Değil mi? Siz de enerjiyi atıyorsunuz.
Ben de ameliyat oldum, biraz yürüyüş yaptım. Yol boyunca, sette boyunca yürüyüş yaptım. Dinleniyoruz işte yani kızımla beraber.
Ne güzel. Bak keyifli bir hafta sonu.
Öyle yani vakit geçiriyoruz. Evet, sıcak havayı da fırsat bulduk.
Değil mi?
Evet, belediyemizin bu yapmış olduğu hizmetlerden dolayı da onlara teşekkür ediyoruz yani. İnşallah temizlik, bu şekilde temizlik devam ederse. Sadece bir sineklerden yana bir sıkıntımız var. <laughs>
Hava 28 derece.
Evet.
Siz de fırsat bilin.
Biz de fırsat bildik yani çocuklarla işte hamsiyi de ucuz bulduk. Alalım dedik. Yani buyurun beraber yiyelim.
Teşekkür ederiz. Mangal keyfi.
Mangal keyfi işte, evet.
Güzel bir manzaraya karşı.
Tabii çocuklarla işte tabii işte güzel Bafra'mız, işte suyumuz dibimizde.
Değil mi Bafra'da?
Yani biz de bundan fırsatla istifade ettik çocuklarla. Teşekkür ediyorum size de.
Rica ederiz efendim. Afiyetle yiyin. Çok güzel görünüyorlar. Sağ olun.